Merhabalar sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerimiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi sizlerin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Bugünkü hadis-i şerif dersimiz, bugünkü konumuz sünnet. Resulullah'ın sünnetini korumak ve sünnetin ortaya koyduğu adabı, edepleri korumak, muhafaza etmekten bahsedeceğiz. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor ki: "Ve mâ âtâkumur rasûlü fehuzûhu ve mâ nehâkum anhu fentehû" buyuruluyor. Peygamber size ne verirse onu alın, neyi yasaklarsa ondan sakının buyuruluyor. Evet, bu ayeti kerime ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize neyi verirse, neyi emrederse onu alın, size neyi yasaklamışsa ondan kaçının buyrularak Resulullah'ın dindeki önemi bize anlatılıyor. Hz. Peygamber'in bütün emir ve nehiylerine uymanın farz olduğu bu ayetle anlaşılmış oluyor. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. O kendi hevasından konuşmaz. İn huve illa vahyun yuha. Onun söyledikleri kendisine vahyedilenden başka bir şey değildir denilerek Necm suresindeki bir ayetle de Resulullah'ın konuşmalarının da Allah tarafından ona bildirildiği şeyler olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Peygamberimizin ahlaki güzelliklerinin faydalı işler yaptığını <clears throat> hepimiz biliyoruz. Bunu Kureyşliler de biliyordu. Bu niteliklere sahip bir peygamber nefsinin arzu ve istekleri doğrultusunda konuşmaz, söyledikleri de vahiy eseridir. Dolayısıyla bu ayetin muhtevası öncelikle Kur'an-ı Kerim'e yöneliktir. Çünkü o gün kafirlerin, inkarcıların itirazı Kur'an-ı Kerim'e idi. Hazreti Peygamber hakkında fazla söz söyleyemiyorlar. Onun şair ya da mecnun olduğunu bazen söylüyorlardı. Bu ayette kastedilen ikinci mana Hazreti Peygamber'in sahih olan, sağlam olan, bize kadar ulaşmış olan sünnetidir. Darimi'nin süneninde nakledilen bir rivayete göre Cebrail aleyhisselam Resulullah'a Kur'an'ı getirdiği gibi sünneti de getiriyordu diye rivayet edilmiştir. Sünneti kabul etmeyen bazı insanlar maalesef tarihte de görülmüş, günümüzde de bu tür akımlar olmuş.
Ama eğer biz sünneti kabul etmezsek, Allah Resulü'nün sözlerini, hadis-i şeriflerini kabul etmezsek, o zaman elimizde bulunan Kur'an-ı Kerim'e karşı da nasıl güveneceğiz? Çünkü bize Kur'an'ı da rivayet eden, sünneti rivayet eden raviler aslında. Nasıl Kur'an-ı Kerim bugüne kadar elimizde sahih olarak gelmişse, hiçbir harfi kelimesi bozulmamışsa, biz böyle inanıyoruz ve böyle kabul ediyorsak, Resulullah'ın da bize kadar ulaşmış sahih sözleri vardır diyoruz. Evet, hadis-i şeriflere bazen yalanlar, uydurmalar katılmış, içerisinde olmayan hadislerden bahsedilmiş. Ama alimler, ulema bu konuda çok titiz bir çalışma yapmışlar. Sahih olan hadisleri olmayanlardan ayırt etmişler. Elimizde gayet güzel Sahih-i Buhari, Sahih-i Müslim gibi iki güzel kitap bize miras bırakmışlar. Bunların içerisindeki hadis-i şeriflerin büyük bir kısmı, çoğunluğu hatta sahihtir diyoruz. Belki çok az zayıf rivayetler bulunabilir. Ama bunlar bize ulaşana kadar da çok ince, titiz bir çalışmadan geçmiştir. Sünnetin önemi neden bu kadar önemli? Dinimizi yaşamak istiyorsak sünnetten mutlaka faydalanmalıyız. İkinci kaynağımız sünnet olmalı. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda mesela namaz kılınız emri var. Oruç tutunuz, zekat veriniz gibi Allahü Teala bize emirler vermiş. Ama namazı nasıl kılacağımız detaylandırılmamış ya da orucu nasıl tutacağımız, nelerin orucu bozacağı veya bozmayacağı detaylı olarak anlatılmamış. Zekat veriniz denilmiş, zekatı hangi mallardan vereceğimiz, ne kadar zekat vereceğimiz söylenmemiş. İşte bize bunları öğreten kim? Allah Resulü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki benim namaz kıldığımı gördüğünüz gibi namaz kılınız. Ve bize onun nasıl namaz kıldığını sahabe-i kiram anlatıyor hadislerde. Ve yine orucu nelerin bozup bozmayacağını Allah Resulü bize öğretmiş. Nelerden zekat vereceğimizi bize anlatmış. Öyleyse sünnet olmadan, hadisleri kabul etmeden bu dini yaşamamız zor görünüyor. Mutlaka dinimizin birinci kaynağı, temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Ama ikinci önemli kaynak da Resulullah'ın sünneti, hadis-i şerifleri, hadis-i şerif kitaplarıdır diyoruz. Bir başka ayet-i kerimede de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın buyruluyor. Evet. Beni eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun de diyor Allahü Teala. Allahü Teala'yı seviyorsak Resulullah'a tabi olmak zorundayız.
De ki Allah'a ve peygambere itaat edin. <clears throat> Eğer dönerlerse muhakkak ki Allah kafirleri sevmez. Yine Ali İmran suresinde bildirilen bu ayet-i kerimede de Allah'a ve peygambere itaat edin. İkisi beraber zikrediliyor. Eğer dönerlerse diyor muhakkak ki Allah kafirleri sevmez. Allah kendisine ibadet ve taatin en doğru ölçüsünün peygambere uymak olduğunu bildirdi. Çünkü Allah'ın emir ve yasaklarını en iyi bilip uygulayanlar peygamberlerdir. Onlar uyulması gereken yolu eksiksiz uyguladılar. İfrat ve tefritte düşmediler. Dinin bütün emirlerinin itidal yolu, orta yol ve ölçülü davranış olduğunun en mükemmel örneğini gösterdiler. Son peygamber, son nebi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de kıyamete kadar hükmü devam edecek olan İslam dininin aydınlık yolunu çizdiği bu ferdi ve içtimai hayat tarzı, sözleri, davranışları, başkalarının davranışlarının tasvibi ya da tasvip etmeyişi gibi sünnet olarak adlandırıldı. O halde sünneti ve sünnetin ortaya koyduğu edepleri, adabı koruma, İslam'ı koruma ve yaşama anlamına gelir. Evet. Ahzab suresinde Allahü Teala buyurur ki: "Laqad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun hasenetun limen kâne yercullâh." Sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar, Allah'ı çokça ananlar için Allah'ın peygamberinde en mükemmel örnek vardır buyurulmuştur. Bu ayet-i kerime çok büyük bir hakikati, Peygamberimizin en önemli vasfını bize açıklar. Müminler için en mükemmel örnek ve yegane önder Resulullah'tır. Er-Resulü kudvetuna, Resul bizim önderimizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnek ve önderliği hayatın her alanını kapsayıcı niteliktedir. Hazreti Peygamber bu dünyada yaşayan insanlara pratik kaideler öğretmiştir. Bu dinin nasıl yaşanacağını, nasıl kolay yaşanacağını bize öğreterek bu dünyadan ayrılmıştır. Kendi yaşayışı ile bu pratik kaideleri hayata geçirdi, izah etti ve bize tanıtmış oldu. Ordulara kumanda ederek komutanlara örnek oldu. Bizzat muharebe ederek savaşanlara örnek oldu. Adalet, hürriyet, namus, iffet gibi kutsal duygular için canını feda eden askerlere kanunlar vaz ederek ve hükümler vererek kanun yapanlara, kendisine gelen davaları hallederek hakimlere örnek oldu. Aile reisi olarak kocalara örnek, çocukların babası olarak babalara mükemmel bir örnek, hanımlarına iyi bir eş olarak da yine kocalara bir örnek oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zalimleri, canileri, mütecavizleri, haksızları cezalandırarak adalet timsali oldu. Bize adaleti öğretti, hakkaniyeti öğretti. Hırsızlık yapan kızım Fatıma bile olsa elini keserim diyerek haktan ve adaletten asla ayrılmayacağını bize öğretmiş oldu. Yarın kıyamet gününde hiçbir yakınlığın, akrabalığın geçerli olmayacağı o günde herkesin tek başına huzura gideceğini, herkesin tek başına hesaba çekileceğini bize anlatarak hayatımız boyunca haktan, hakikatten, adaletten ayrılmamamız gerektiğini bize öğretmiş oldu. Kazandığı savaşlarda esir düşenleri affederek affetmeyi öğretti. Âli cenab olmayı gösterdi. Kendisine karşı son derece kötü davrananlara iyi davranarak merhameti öğretti bize. Şefkat ve âli cenaplık örneğini verdi. Hoşgörünün timsaliydi ol Resul. Taif'te mübarek ayakları kanayıncaya kadar kendini taşıyanlar için bile beddua etmeyip aksine Allah'tan rahmet diledi. Allah'ım onlara hidayet ver, onlar bilmiyorlar demişti. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün yaşamı ile, bütün yaşayışı ile bize örnek olmuştu. Bu ayet-i kerimede bildirildiği gibi. Ahlaki yaşayışıyla, davranışlarıyla, sıkıntılara göğüs germesiyle, güçlüklere, belalara, eziyetlere sabretmesiyle eşsiz bir örnek sergiledi. Çok babasını hiç tanımadan kaybetmişti. Annesini 6 yaşında kaybetti. 8 yaşında dede yetimi kaldı.
Daha büyürken bile çeşitli güçlüklerle büyümüştü. Daha sonra vefat etmeden önce kızı Fatıma hariç bütün çocuklarını hayatındayken kaybetti. Evlat acısı gördü. Evet, bütün bunlara rağmen peygamberlik görevini aksatmadan yerine getiren, gerektiğinde ordu komutanı olan, gerektiğinde devlet başkanı olan ama en güzeli merhamet timsali, hoşgörü timsali olan Allah Resulü'nü görmekteyiz. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا ف۪ي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. Hayır, Rabbine yemin olsun ki onun aralarında çıkan anlaşmazlıklarda seni hakem yapıp sonra da senin verdiğin hükme karşı içlerinde bir burukluk duymadan tam anlamıyla teslim olmadıkça iman etmiş olmazlar buyurdu Nisa suresinde Allahü Teala. Müslümanların aralarında ihtilafa düştükleri işlerinde ne olursa olsun içinden çıkamadıkları problemlerde Resulullah'ın hakemliğine başvurmaları gerektiğini emreder. Onun hakemliğine başvuran Müslümanlara düşen en önemli görev verdiği hükme tam ve gönülden razı ve teslim olmaktır. Ancak bu sayede gerçek mümin olabilirler. Hz. Peygamber'in hakemliğine nasıl başvurabiliriz ki? Biz Resulullah'ı görmedik şu anda. 1400 sene sonra dünyaya geldik. Size iki şey bıraktım diyor Resulullah. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece sapıklığa düşmezsiniz. Allah'ın kitabı Kur'an ve Resulünün sünneti diye bizi uyarıyor. Demek ki biz de şimdi ihtilafa düştüğümüz konularda Allah'ın kitabına ve Resulullah'ın sünnetine başvurur da oradaki hükmü kabul edersek gerçek mümin olabiliriz. Etmiyorsak Allah korusun imanımızdan şüphe ederiz. Problemlerimizin çözümü Kur'an ve sünnetin ışığında olmalı. Zaten güzel kardeşlerim, şu anda çektiğimiz birçok sıkıntılarımız maalesef ki Kur'an ve sünnetten uzaklaştığımız için oldu. Evlerimizde Kur'an sesinin eksilmesi, ibadetlerimizin azalması, çocuklarımıza İslam'ı doğru dürüst öğretemememiz belki de toplum olarak yaşadığımız şu yozlaşmanın sebebi oldu.
İslam dinini edebiyle, adabıyla, merhametiyle, hoşgörüsüyle beraber önce evlerimizde, sonra bütün toplumda yaşamaya çalışmak, yaymaya çalışmak birinci vazifemiz olmalıydı. Müminler aralarında çıkan problemlerde Resulullah'ın hakemliğine başvurmak zorundalar. Onun hükmünü kabul etmeyen kimse mümin olmaz. Müminlerin Resulü Ekrem'in verdiği hükme karşı içlerinde bir burukluk duymamaları gerekir. Bu da çok önemli. Sadece hükmü kabul etmek değil, kalben teslim olmak, verilen hükme eyvallah diyebilmek, razı olmak, rıza göstermek, işte gerçek müminin hali böyle olmalı. Rızanın mutlaka kalben olması gerektiği de açıkça ortaya konulur. Zorla olmaz hiçbir şey. Zorla ne ibadet olur, zorla ne İslam yaşanır. Kalbimizden, gönlümüzden isteyerek olmalı. Tam olarak teslim olmaktan bahseder ayet. Hükmün hak ve doğru olduğuna kalben inanan bir kimse bazen hakkı kabul etmemekte ayak diretir veya tereddüt eder. Allahü Teala iman konusunda kalpte mutlaka yakinin hasıl olmasını, bununla birlikte zahirde teslimiyetin de mutlaka bulunmasını bize beyan eder. Evet, sahih sünnetin bulunduğu bir konuda sünnetteki ahkamın dışında bir yol takip etmek caiz olmaz. Şayet bilmeyerek böyle yapılmışsa, sahih sünnet veya hadise vakıf olununca, öğrenilince onlara dönülür. Sahabe zamanından itibaren bunun pek çok misali görülmüştür. Ömer İbni Hattab, Ömer İbni Abdülaziz başta olmak üzere sahabe, tabi'in ve onlardan sonraki nesillerden seçkin ulemanın, alimlerin, evliyaullah'ın yolu böyleydi. Evet, bizler de Peygamberimizin emrine muhalefet etmeden inşallah canı gönülden kabul ederek ona uyalım. İmam-ı Malik der ki ben bir beşerim. İsabet de ederim, hata da edebilirim. Benim sözlerimi Kur'an ve sünnete arz ediniz der. Yine İmam-ı Şafii benim sözümün aksini ifade eden sahih bir hadis bulunca benim sözümü duvara çalın, yolunca vaz olunmuş bir hüccet gördüğüm zaman benim sözüm odur der. Büyük alimler bize bunu böyle öğretmişlerdir. Öyleyse Bizim için hayatımızda iki önemli şey var. Allah'ın kitabı ve Peygamberimizin sünneti. Peygamberin sünneti olmadan dini tam olarak anlayamayız. Peygamberin sünneti olmadan, hadisler olmadan dini tam yaşayamayız. Bütün insanlığa rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Ümmeti Muhammed olma şerefine nail olmuşken onun sözlerinden, sünnetinden nasıl mahrum oluruz? O ki Seyyidül Mürselin, gönderilmişlerin efendisi, Habibullah, Allah'ın sevgilisi, Şefiullah, Allah'ın huzurunda şefaat edip şefaati kabul olunacak olan peygamber. Öyleyse biz onun ümmetiyiz, onun ümmeti olmakla şeref duyuyoruz, iftihar ediyoruz. Resulullah'ın sünnetini de inşallah daha nesilden nesile aktaracağız diyoruz. Ya Rabbi bizi Resulullah'ın şefaatine nail eyle Allah'ım. Onun şefaatinden mahrum eyleme. Yarın kıyamet gününde Havz-ı Kevser'inden bir kadeh şarap içmeyi, su içmeyi hepimize nasip eylesin Allah'ım. Resulullah'ı doğru öğrenmek, doğru anlamak, doğru sevmek ve sünnetini doğru yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin diyorum. Evet, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.